Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucusu tanıtıyoruz arkadaşlar. Zaten arkamda da gördüğünüz üzere Minecraft Vadisi'ndeyiz arkadaşlar. Birçok engelli arkadaşımız bizlere eşlik ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Alper, sen bütün videolara katılmaya başladın kardeşim. Ben bu konudan birazcık rahatsızım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? <laughs> Şeye benzedi. E deyip çıkıyor ya bir tane. <laughs> Yok oluyor ya. <laughs> Abi diyor, hangi parti diyorsun diyor AK Parti. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Survival oyun modunun tanıtımını yapacağız. Kurucu kardeşimiz de bizlerle birlikte. Kardeşim sen de hoş geldin videomuza.
Hoş buldum.
Burada ne var? Yardım sayfamız var. Yardım sayfamıza gitmek için tıkla diyor. Arkadaşlar bizlere nasıl oynanır karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Güzel bir wiki sayfası hazırlanmış. Oyuna nasıl başlanır konusunda, arazi komutları hakkında, savaş komutları hakkında aklınıza gelebilecek bütün şeyleri rehberlerle uğraşmadan buralardan kendi isteklerinizle bakabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki günümüzde bütün komutlar o kadar geniş kapsamlı oluyor ki aklımızda tutması, ezberlemesi bayağı bir zor oluyor. Bizim bugün önemli olanlarımız arkadaşlar arazi komutları olacak. Survivor'larda normalde slash claim kullanılır ama burada biz lands komutunu kullanacağız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arazinin ismini değiştirebiliyoruz. Başka bir araziyle birleştirebiliyorsunuz. Davet gönderebiliyorsunuz. Arazi sohbeti açabiliyorsunuz. Arazi hakkında bilgi alabiliyorsunuz arkadaşlar ve arazinin sıralamalarını görebiliyorsunuz. Başka neler varmış? Tüccar komutlarımız varmış mesela arkadaşlar. Spawner bilgilerimiz var. Tamir sistemlerimiz var. Yardım haricinde. Burada bizim normal biliyorsunuz her sunucuda olduğu gibi günlük ödüllerimiz var. Günlük ödüllerimizi almayı unutmayalım. Şuradan ne verecekmiş bana mesela? Bir adet etkinlik kasası anahtarını aldım. Envanterimde yumurtalar görüyorsunuz. Bu yumurtalar nedir değerli arkadaşlarım? Kapsüllerim var, yakalama halatlarım var. Bunları şimdi sizlere göstereceğim. Ama ondan öncesinde neydi lan şu şeyi nasıl alıyorduk? Ünvanlar. Arkadaşlar slash ünvan yazdığımızda gördüğünüz gibi karşımıza bir sıralama geliyor.
Aynen.
Tüccar, terbiyeci ve büyücü olmak üzere birinci seviye ünvanlarımız var. Demirci, pilot ve oduncu olmak üzere ikinci seviye. Kont, baron ve lord olmak üzere üçüncü seviye. Ve arkadaşlar ejderha katili sonuncu seviye, dördüncü faz bir ünvan sistemimiz var. Ünvanlar nedir? Buradaki belirtilen gereksinimleri yaptıktan sonra arkadaşlar birinci fazı bitirip ikinci faza geçiyorsunuz. Hepsinin avantajları var. Mesela tüccarda bunları yaptıktan sonra gereksinimleri pazarı 5'e koyabiliyorsunuz. Mesela terbiyeci 3000 altına veriyorsun kardeşim. Adam sana yoldaş eğitebilme hakkı veriyor ve yoldaşlar komutunu kullanma hakkı veriyor. Burada da büyücü yaptıktan sonra nedir? Ve ende gidebiliyorsunuz. Mesela slash yoldaş. Yoldaşlar yazdığımda yok, sıkıntı yok.
Spawn'da kullanamayabilirsin.
İki tane yoldaşım var arkadaşlar. Bunları nasıl elde ettim? Slash RTP. RTP ile ben bir gidiyorum arkadaşlar. Bak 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 bak, adam yoldaş getirdi, gördün mü? Bu baskından arkadaşlar alabildiğiniz bir yoldaş. Oğlum çok kötü bir yere gittim ama dur bakayım. Belki buradan şey bulurum. Pıt. 12 can vurdum. Acaba ne kadar canı var lan? Bir tane daha vurayım mı?
Bir tane daha vurayım. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi başarılı alana oluyor arkadaşlar. Bak başarı alanım yükseliyor. Bir tane daha zınk. Gördüğünüz gibi yakaladık arkadaşlar ayıyı. Yaygın değil, nadir geldi. Çok güzel. Nadir geldi arkadaşlar. Aldığınız mobların güçlerine göre yaygınlık seviyeleri yükseliyor. Efsanevi de mesela dehşet bir şekilde vuruyor şeklinde düşünebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ayımız var şimdi arkadaşlar. Bu ayı benim birinci seviye petim. Sağ tıkladığımda bunun durumunu sessize alabiliyorum. Mesela burada ev, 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 ev sesini çıkartmıyor arkadaşlar mesela. İsim etiketi bak. Abuzer yapacağım arkadaşlar. Nick'i artık Abuzer bunun. Ama dediğim gibi envanterinizde bir adet isim etiketi olması gerekiyor. Tepat cept. Peki Alper onu öldürdü. Şimdi yoldaş ölebiliyor, tamam mı? Alper dur dur. Yoldaşı kurtarayım seni, dur. Şimdi Alper yoldaşı öldürebiliyor arkadaşlar. Ama yoldaşım öldüğünde benim canlandırma sürem var. Mesela kurucu kankam. Benim bu bir şeyi öldürsene.
Hı.
Pig'i öldürsene.
Öldürelim. Nerede?
Hemen pigimi öldürsün. Yeniden diriltilebilir diyor.
Evet.
Buraya geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ya bir saat sonrasında diriltilecek kendi kendine veyahut da 500 gold verip diriltebiliyorum. Bu mobların güçleri, levelleri arttıkça arkadaşlar yükseltebildiğimiz bir şey var. Vurmasın lan kimse, ayıma durun. Burada yeteneklerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada XP'leri doygunluğu var şu anda. Bunu nasıl doyuracağım? Aa bak buna bir de fish vermem lazım ve raw meat vermem lazım. Bir de paşama bak. Bir de beslenmek istiyor.
Besin alalım. Aynen.
<laughs> Yeteneklerini buradan hop, bak buradan besliyorum, tamam mı arkadaşlar? Benim kapsülüm var. Zınk. Kapsülde gördüğünüz gibi arkadaşlar zombiyi aldım. Zombiyi alıp tekrardan koyabiliyorum böylelikle. Mesela köylü zombi, tamam mı? Köylü zombi arkadaşlar alıp bu şekilde sürekli bir şekilde kullanabiliyorum. Aldım buradan mesela evime gittim, tamam mı? Hani böyle köylü zombi ittire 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 kullanıyordunuz ya arkadaşlar. Ve bunların yapımları da gerçekten çok kolay. Şuradan ben bana bir fly bana fly. Fly. <laughs> Bak yolda yürürken, tamam mı?
Hallediyorum.
Kendi zombi ordumu yapacağım mesela. Arkadaşıma şaka yapmak istiyorum, tamam mı? Gel baba. Hop. Arkadaşıma şaka yapacağım, tamam mı? Yolda yürüyorum ben. Bir anda Alperen Cansu. Aa hoş geldin Alper. Aa Alper. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar mesela kendi moblarınızı bir anda spamlayıp arkadaşlarınızdan minik bir şaka da yapabilirsiniz tabii ki de. Ama çok da mob yapmayın, kendiniz de ölebilirsiniz babalar. Bunları atlarda da kullanabiliyorsunuz, arılarda da kullanabiliyorsunuz, piglerde de ve geri kalan bütün hayvanlarda kullanabiliyorsunuz. Bunlar da bilginiz dahilinde olsun. Ben şu arıyı alacağım. Ben bu arıyı kendi bunu kapsül hapsedemezsin diye bak küçük minik bug'larda fixlenmiş. Böyle herhangi bir bug var mı diye acaba minik bir denedim de yokmuş arkadaşlar. Mesela başka ne var? Burada bir ejderha var. Ben size dedim ya arkadaşlar mesela şuradan tekrardan minik bir göstereceğim onu. Bir ünvan var dedim. Ejderha katili. End'de gürs kullanarak 7 kez öldürmeniz gerekiyor arkadaşlar Ender ejderhasını. Ve 250.000 gold gerekiyor. Ejderha sürebilmeden slash ejderden geliyor. Ne oldu lan bunu niye bana niye veriyor lan bunu bana? Slash ejder Çağır. Gördüğünüz gibi ejder çağırdım arkadaşlar ve ben bu ejderle birlikte baktığım yöne doğru uçabiliyorum. Mesela ben bunu <laughs> bu bölgede arkadaşlar Alperen Cansu'ya da saldırabiliyorum. Şu anda PvP'si kapalı, yani hasarı kapalı ama sizler de bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu nasıl elde edeceksiniz? Ya diyeceksin ki sunucudaki herkese Ender ejderhası varsa nasıl bu olacak diyeceksiniz. Sunucudaki herkese değil arkadaşlar zaten. Sunucu içerisinde bulunan bu en sonki ejderha konumdan şuradan ejderhamı geri çekeyim arkadaşlar. Hemen topluyorum. Ünvandaki arkadaşlar sonuncu ejder katili. Mesela ejder katili benim, tamam mı? Alperen Cansu beni öldürdü ama onun da ejder katili ünvanının olması gerekiyor. Beni öldürdükten sonra arkadaşlar ejderhanın sahibi Alperen Cansu oluyor. Belli bir süre şimdi ölmez. Kardeşim bu adam savaşmıyor, ölmeyecek. Uzun bir süre boyunca arkadaşlar ben de savaşmazsam ejder katili rankım benden gidiyor ve en sonuncu ejder öldüren kardeşimizi tekrardan varıyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir şey olmuş. Yakın sürede de bence PvP'si açılırsa o ejderin bayağı bir etkili olabilir. Ya ben dedim bu kadar uzun olursa dedim yani, ama ejderha sürmek de tatlı bir şey arkadaşlar. Düşünsene şey gibi, kutsal element gibi anasını satayım, ejderha sürüyorsun. Buradan da bir sonuncu olarak da land göstereceğim arkadaşlar. Tık tık ve tık. Bu arada arkadaşlar slash market yoktu değil mi? Slash market yoktu sanki. Aynen. Slash market yok arkadaşlar.
Tüccarımız var aynen.
Burada sadece satış yapabiliyorsunuz. Bütün her şeyi oyunculardan sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Slash ah üzerinden alış satışlarınızı sağlıyorsunuz. Bu yüzden oyuncularla ticaret çok önemli. İnsanlarla aranızı bozmayın. Eşya satmazlarsa sizin eşyanız olmaz. Bak Iron Golem yoldaş satıyor adam 4000'e. Gördünüz mü arkadaşlar mesela? Iron Golem yoldaş da çok iyi olabilir bu arada. Yoldaş 1000'e Iron Golem satıyor. Nadir satıyor. Bu adamın Iron Golem'ine yaygın. Ha bu kaçırdım bak, onu da göstermiş olduk. Kaçırdım yaratıkları bir daha ne olursa olsun arkadaşlar alamıyorum. Bu yaratık zaten sana direndi diyor. Bak oradan da hemen tekrardan bir daha arkadaşlar. Manyak ya. Yoldaşlardan arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Bak burada gördüğünüz gibi yoldaşımın XP'si arttı. O yüzden mob kestirmek önemli. Yoldaşı mesela tavuk çiftliğinin arasına daldır kardeşim, tek atar. Bak manyak yoldaşıma vuruyor. Yoldaşımın canına bir bakayım ne kadar indirdiniz mesela. Burada doygunluk canı oluyor değil mi kurucu?
Aynen. Doygunluk yok.
22.5'tan 16.5'a indirmişsiniz mesela.
Karın açlığı.
Şuradan tekrardan da canını doldurayım arkadaşlar. Bak canını görüyorsunuz değil mi? Canı 30 oldu arkadaşlar. Şuradan boss barda var aynen. Şuradan bayağı bir yükselttik. Bayağı bu arada canını yükseltmek zormuş. Bunu bırakınca kendi kendine canı yükseliyor mu acaba? Şuradan bir land yazalım şimdi.
Hı hı. Yani karnını doyurma yeter.
Land claim.
Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi land claim'imi attım ve bulunduğum chunk içerisinde claim'im oldu. Sürekli bir şekilde bu görünüyor mu? Etraf benim claim'imin sınırı.
Sohbete yazıyorum. Şu komutla kapatıp açabiliyorsun onu.
Hayır, çok güzel bu arada. Kalsın. Çok iyi olmuş. Ya bak, bütün Survivor ve Towny sunucularındaki bence en büyük problem bu. Kendi sınırını bilemiyorsun ya. Bak mesela ayıyı dışarı atmaya çalışıyor.
Aynen.
<laughs> Vatan haini ya. Bak burada. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bu konumdaki arazi içerisinde arkadaşlar bizlerin yerleri var. Aa, bir tane de varil hediye etti lan bana, çok iyi. Slash land view. White Draw'dan arkadaşlar içine para eklemeniz gerekiyor. Çünkü burada aylık olaraktan veyahut da haftalık olaraktan bir ödeme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Vergiye kalan süre 4 gün 8 saat. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Arazi sayısını 49'a çıkartabiliyorum. Üye sayımı da 10'a çıkartabiliyorum gençler. Mesela slash land invite Alperen Cansu. Invite atamıyorum Alperen'e. Alınan davetler yok. Ben Alperen'i nasıl davet edecektim?
Lands Trust şöyle yazayım sana.
Ha, Trust. Alperen Cansu. Invites benim davet edildiklerim.
Chat'e yazdım.
Gel bakayım. Direkt tıklayınca gelebiliyor olman lazım zaten. Geldin mi? Bakayım, çekil bir. İkiye çıkmadı ama. Sandığı açabiliyor musun? Aç bakayım. Açabiliyor musun? Tamam. Warp. Bakalım sıralama, kelle avcısı, arena bölgesi, demirci, kasa bölgesi. Kasalarımızı da açmak yerine arkadaşlar minik bir gidelim bakalım. Bayağı bir uzun sürdük zaten. Burada nelerimiz varmış? Kasa anahtarlarımız var. Ben bunları birazdan açacağım ama. Kasa içeriklerinde neler varmış? Arı çağırma, yumurtasımız falan var arkadaşlar. O spawner kasası yeriz. Spawnerları açarım şimdi. Burada materyal kasasından da içerikleri güzel çıkıyor. Acaba nasıl çıkıyor? Bir tanesine bakayım. Aa, direkt açılıyormuş zaten. Şöyle bir hepsini açalım arkadaşlar o zaman. Vadi nerede? Aa, vadi iyiymiş. Vadi geç açılıyormuş. Zaten iyi olan kasalar hep uzun sürer. Buradan ne var? Büyülü altın elma çıktı. Okey. İşte. Allah'ın hadi sen de aç dur. Onlar uzun açılıyor. Bolluk kasası. Lanetli kasa neymiş? Hayalet yoldaş mı? Ne? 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 Bunu açmam lazım arkadaşlar. Bunu açmam lazım. O hayaleti. Aa, gürz dediği bu. Ben gürzü şey sandım. Bu aşağı doğru atlayıp ne kadar yukarıdan atlarsın o kadar daha çok hasar vuran vardı ya. Oha, 5000 dayanıklılık verdi. Lanetliye nereden sahip olabiliyoruz? Lanetli kasaya kurucu bey.
Şu anlık siteden veya işte etkinliklerde veriyoruz bunu.
Fiyatı ne kadar? 5000 simyacı verdi.
Şu an
Oha, çok iyi lan.
mevcut fiyat 200 TL ama etkinliklerde de veriliyor yani.
Burada da iki tane totem geldi bana. Ben şey merak ettim. Bana bir şurada hayalet yoldaş versene.
Tamam, vereyim bir saniye.
Yıkıcıyı biliyorum da hayaleti merak ettim.
Ya şöyle.
Buradan başka neyimiz vardı? Etkinlik, spawner ve bolluk. Bolluk nerede? Bolluk neymiş? Ha, para.
Bir saniye.
Bolluk para. Slash yoldaşımı da, yoldaşları da ben bir hazırlayayım. O kadar çok yoldaş var ki içinden onu arıyorsun değil mi? <laughs>
Aynen. Ben sana hatta efsanevi Phantom verelim bu sefer.
Olur. Hayalet dediği Phantom mı? Şu uçan.
Aynen Phantom. Aynen o. Yani, <chuckles>
Ben de bir şey sandım. Peki mob olaraktan onlar da uçmaya devam ediyor mu?
aynen uçuyorlar.
Oh efsanevi Phantom bak. Burada arkadaşlar canı kaç bunun mesela? Canı nerede lan? Lan spamda doğmuyor demiştin.
<clears throat>
Doğru pardon.
Aynen.
Son spawnerlarımızı da açalım babalar. Cave Spider çıktı. İki tane Guardian çıktı. Ama Guardian lan pardon. <laughs> Ben heyecanlanıyorum. Oo Guardian, Iron Golem'ler. <laughs> Ha, Guardian zaten iyiymiş lan. Iron Golem Spawner zaten yokmuş ki. Guardian. Bu Guardian o Guardian. Guardian dedi Iron Golem mi?
Yo, normal gardiyan işte bu suda olan var ya.
Sudaki.
Aynen.
Ben anlamadım. Benim kafa durdu XP için mi? Bu arada güzel gelebilir biliyor musun?
<chuckles> Aynen.
Var ya sağlam olabilir. İşin kısası da bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki de sunucu içerisinde daha da tanıtmadığımız o kadar çok şey var ki. Şu son kelle avcısını da göstereceğim. Merak ettim. Kelle avcısı nedir kankam?
Kelle avcısında itemler düşmüyor. Sadece kafan düşüyor.
Oo.
Direkt PvP açık.
C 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 Türk bayraklarını asmışlar.
Aynen.
Kelle avcısı bölümünde de normal bir şekilde kişilerle sadece kelle için anladım.
Hı hı.
Savaş özeti olayı iyi olmuş ya. Gel lan buraya sen.
Ya o sadece kendi özetini değil.
Teneke gel.
Şöyle yazayım.
Bu nereden buldu seti? Benim kelleme sahip. Polis çağırın, polis çağırın, polis çağırın. Polis çağırın, beni öldürmeye çalışıyor. <laughs> Kellem düştü. Gördüğünüz gibi bu şekilde de arkadaşlar kellem düştüğünde de slash back komutu da varmış bu arada. İşin kısası bu şekildeydi arkadaşlar. Sizler de bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız sunucunun bilgilerini açıklama kısmına koyacağız. Uzunca bir video oldu. Baştan sona izleyen kardeşlerime de şimdiden teşekkür ediyorum. Bir like atarak sizler de destek olabilirsiniz diyorum. Kanala abone olursanız da çok ama çok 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 mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.